Galatasaray'ın kanat hücumcusu Barış Alper Yılmaz'ın Euro 2024'te gösterdiği performansın 3 İngiliz takımı tarafından yakından takip edildiği ileri sürüldü. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in önceki gün sponsorluk anlaşmasında bizim değerli bir oyuncumuz, o dahil hiçbir futbolcumuza teklif gelmiş değil dediği Barış Alper Yılmaz için sıcak gelişmeler yaşandığı iddia edildi. Çekya mücadelesinde maçın en değerli oyuncusu ödülüne layık görülen Barış Alper Yılmaz için Avrupa kulüpleri sıraya girdi. İskoç basınından Edinburgh News'in haberlerine göre Premier Lig devleri Manchester United ve Tottenham başta olmak üzere Brighton Hove Albion milli yıldızın durumunu yakından takip ediyor. Barış Alper'in bonservis bedelini 25 milyon euro olarak belirleyen Galatasaray yönetimi aday ekiplerinin bu rakama çıkabileceğini düşünüyor. İspanyollar Kerem Aktürkoğlu'nun peşinde. Transfer döneminin başlamasıyla birlikte Galatasaray hareketli günler geçiriyor. Cimbom İlk olarak geçen sezon kiralık gelen Hakim Ziyech'in bonservisini alırken Fenerbahçe ile sözleşmesi sona eren Michy Batshuayi'yi de renklerine bağladı. Mertens'le bir yıllık daha sözleşme yenileyen Cimbom'da sürpriz ayrılıklar da yaşanabilir. Sarı Kırmızılar'da transfer teklifleri gelen isimlerin başında Milli Yıldız Kerem Aktürkoğlu geliyor. 3 yıldır üstüne koyan bir performans sergileyen Kerem'in adı son olarak Rusya Ligi ekiplerinden Spartak Moskova ile anılmıştı. 25 yaşındaki futbolcuyla ilgili son iddia ise İspanyol basınından geldi. İşte detaylar. İspanyol basını AS'ta yer alan haberlere göre Real Sociedad Kerem Aktürkoğlu'nu renklerine bağlamak için ilk teklifini sundu. Cimbom'a 13 milyon euroluk peşin teklif sunan La Liga ekibinin bu teklifi karşılık bulmadı. Sociedad'ın Galatasaray'a yeni bir teklif sunmak için hazırlandığı ve görüşmelerin sürdüğü haberin detaylarında yer aldı. Kerem Aktürkoğlu'nun geçtiğimiz sezon 54 maça çıkarken 15 gol, 9 asistlik performans sergiledi ve 3760 dakika sahada kaldı. Galatasaray'dan orta sahaya Dinamo hamlesi. Trendyol Süper Lig'de unutulmayan bir sezon geçiren Galatasaray 102 puanla rekor kırarak şampiyon oldu. Sarı Kırmızılar bu şampiyonlukla beraber en yakın rakibi Fenerbahçe'ye 5 şampiyonluk yani bir yıldız fark attı. Başkan Dursun Özbek yapılan seçimde yeniden seçilirken yaptığı ilk icraat ise teknik direktör Okan Buruk'la sözleşme uzatmak oldu. Üst üste iki kez şampiyonluğa ulaşan ve 3 kupa kazanan deneyimli çalıştırıcının maaşı 20 milyon TL'den 110 milyon TL'ye yükseltildi. Geçtiğimiz sezon birbirinden önemli isimlere imza attıran Sarı Kırmızılılar buna karşın takviyelerden istediği katkıyı alamadı. Ndombele, Serge Aurier, Tete ve Wilfried Zaha gibi oyunculardan beklenen performans alınmazken kiralık gelen isimlere yollar ayrıldı. Önümüzdeki sezon takımlar 14 kişilik yabancı kontenjanını 12'ye indirmek zorunda olurken toplam kadro ise 30'dan 26'ya düşürülecek.
Öncelik kadro şişkinliği ve maaş bütçesini azaltmak olurken beklentileri karşılayamayan isimlere uygun teklifler gelmesi halinde yollar ayrılacak. Bu kapsamda Tete, Yusuf Demir, Sergio Oliveira, bütçede ise büyük bir azalma olacak. Yönetim Yusuf Demir'i ise uygun bir teklif gelmesi halinde kiralamayı planlıyor. Böylelikle Cimbom transferlerden gelir de elde edecek. Geçtiğimiz yıl Chelsea'den kiralanan Hakim Ziyech'in opsiyonu kullanıldı ve Faslı Yıldız'a 1+1 sözleşme imzalandı. 31 yaşındaki oyuncu için bonservis bedeli ödenmezken Yıldız isme senelik 2,85 milyon euro net maaş ödenecek. İç transferlerde gündem bu şekildeyken Cimbom Fenerbahçe ile sözleşmesi sona eren Michy Batshuayi ise renklerine bağladı. Belçikalı golcüye senelik 3 milyon euro net maaş verecek Aslan. 3 yıl vadeyle 3 milyon euro da imza ücreti ödeyecek. Önceliği sağ bek ve orta saha transferlerine veren Galatasaray'da liste başında yazılan isimler ise belli oldu. İşte detaylar. Sacha Boey'in ayrılığı sonrası bu bölgeyi geçici olarak Serge Aurier ile dolduran Galatasaray, gelecek vadeden bir isim üzerine yoğunlaştı. Bu doğrultuda Cimbom, Guela Doué'yi renklerine bağlamak için harekete geçti. 21 yaşındaki fil dişi sahilli sağ bek için 8 milyon euro teklif ettiği iddia edildi. Fransız ekibini ikna etmek için ise Sacha Boey'i örnek göstereceği ve sonraki satıştan pay maddesi de eklenebileceği belirtildi. Transferde vatandaşı Wilfried Zaha ve Didier Drogba'nın yanı sıra Sacha Boey'in de devreye gireceği aktarıldı. Sağ beki Doué ile doldurmayı planlayan Galatasaray orta saha bölgesi için de çalışmalarına hız verdi. Bayern Münih'in yıldızı Konrtad Laimer için devreye girdi. Sarı Kırmızılar Laimer'i satın alma opsiyonunu da ekleyerek kiralamak ve orta saha bölgesini garanti altına almak istiyor. Avusturyalı yıldız isim Euro 2024'te son 16 turunda A milli takıma zorluk yaşatan isimlerden biri oldu. 27 yaşındaki futbolcu geçen sezon Şampiyonlar Ligi'nde Cimbom'a karşı iki maçta toplam 108 dakika süre almıştı.